Sevgili balıklar, bu hafta sizin de Güneşin hafta sonu toprak grubu olan Başak'a geçmesi, sizin de su grubu olan Başakların başkalarını beslemek, başkalarının hayatını düzen getirmek, ailenizin hayatını düzene sokmak, kardeşinin hayatını düzeltmek, kuzeninin taşınmasına yardım etmek gibi başkalarının hayatına renk, dokunuşlarına renk getirmek, dokunuşlarına şifa getirmek, belki bereketini onlara bulaştırmak, yardımlarınla birlikte onları mutlu etmek gibi bir hafta sonu seni bekliyor. Aslında su perisi gibisin bu hafta sevgili balık. Balıkların bu hafta birilerine yardımı, birilerine vereceği destek onların hayatına önemli olacak. Çünkü bu yapacağın her şeyden gelecek dua, şükür ve sana fırsatlar. Bir üçgen kuracaksın aslında farkında olmadan sevgili balık. Hafta sonu dinlenmek, alamadığın izinler ya da izinlerim bitti, ne yapacağım ben? Bitti artık tatillerim bitti, yıllık izin deyip karalara bağlayan balıklar çarşambadan sonra üstlerinden gelecek bir sürpriz. Belki de işlerini çok bitirdin, hadi sana bir tatil, bir buçuk günlük fırsat, ek bir fırsat hafta sonu değerlendir diyebilir. Böyle haberler alabilirsin. İyi bir çalışansan tabii ki, işin çok çalışkan bir balıksan. Hayatında değişimler, hayatında fırsatlar, hayatında güzel bir sürecin başladığı bir dönem sevgili balık. Bir devri kapatıp bir devri başlatacağın bir dönem bu da senin için. Bu ne zaman başlıyor? Cumartesi ve pazar senin için böyle olacak. Cumartesi pazarı otur. Hayatını tekrar gözden geçirebilirsin. Yapmak istediklerini tekrar maddeye dökebilirsin. Önceliklerini sıralayabilirsin. Bu hayatta ne istiyorum, ne yapmak istiyorum diye hafta sonu bu şekilde değerlendirebilirsin. Hafta sonu seni daha çok doğada görüyorum. Daha çok kitap okuyarak. İşte belki bu havada kapalı bir yer gitmek ister misin? Bir film izlemek ya da bilmiyorum bir tiyatro ya da bir sergi gezmek olabilir. Böyle kendini motive edeceğini, öğreneceğin, hayatta baş başa kalacağın, kendinle baş başa kalacağın bir hafta sonu seni bekliyor. Güzel, eğlenceli. Sağlıktan yanında korkma, şifalanacağın, güzel, sağlık problemi yaşamayacağın bir hafta içerisindesin sevgili balık. Hayatınla ilgili her şeyi gözden geçir, yeniden maddeleştir. Çünkü sonraki haftalarda bunlar çok çabuk gerçekleşebilir. Ona göre sırayı koyman gerekiyor sevgili balık.